Ben meyveyi getireyim.
Otur. Kimsenin yiyecek hali kalmadı.
Kerim, bak çalışma odasında rahat edemezsen yatağını benim odaya taşıyabiliriz.
Olur mu abi böyle şey?
Yo, ben de söyledim. Benim odada da kalabilirsin. Yani nasıl olsa eşyalar senin.
Ablacığım ben orada rahat ederim, sağ ol.
Benim yanıma gelirsin. Meryem abla. Geçici bir yatak koyarız. Zaten yengem de birkaç gün evine geçer.
Bir an önce odaları birleştirseniz daha iyi olur aslında. O zaman hiç mesele kalmaz.
Yenge.
Mukaddes.
Aman tamam bir şey demedim.
İşte ev ev üstüne olunca böyle oluyor.
Abi zaten sana çok rahatsızlık verdik. Ben en kısa zamanda ev aramaya başlayacağım.
Ha çocuklar ne olur kapatın bu konuyu artık.
Ama abi ilelebet burada kalacak değiliz ya. Yani sağ ol, bize kapılarını açtın.
Kerimcim ben Meryem Hanım'a da Fatmagül'e de Rahmi'ye de defalarca söyledim. Ben çok mutluyum. Ya bunca zamandır ilk defa aile oldum diyorum size. Ne kadar zamandır buradalar inan hayatım değişti.
3 ay oldu, 3.
İşte her neyse. Ya şimdilik siz unutun bu konuyu. Bakarsın ileride rahat edemezsiniz ya da ne bileyim bakarsınız benden o zaman tamam.
Senden niye bakalım abi?
Bakarsınız baş başa ikiniz bir eve çıkarsınız.
O da olacak elbette canım. Zamanla, niçin olmasın.
Dur ben de sana yardım edeyim.
Yok bırak sen.
Kerim'in babasını söylediniz mi?
Kerim biliyor babasının İstanbul'da olduğunu Mukaddes Hanım.
Hayır baban kendi geldi buraya. Hayır sonra yine üstüme müstüme kalır maazallah ha.
İzmir'e de gitmiş ya. Kadir abi söyledi ya.
Neyse ne canım.
Kerim. Kerim oğlum. Birazdan seninle yürüyelim mi ha? Sahile inelim biraz.
Ne konuşacağımızı biliyorum abla. Ama bu akşam canımı sıkmak istemiyorum lütfen. Ayrıca da o adamın ne söyleyeceğini hiç merak etmiyorum. Gerçekten.
Yürüyüşe çıkacaksanız ben gelebilirim sizinle.
Hayır, teşekkür ederim. İyi geceler.
Murat, oğlum. Hadi kalk bak, uyuma burada. Ben seni götüreyim.
Uyumuyorum ben.
Gözün kapanıyor. Hadi.
Mukaddes, anahtar nerede?
Cebinde Rahmi.
Aha, tamam. Hadi iyi geceler de herkese.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ben de gidip maillerime bakayım. Eline sağlık Fatmagül.
Afiyet olsun.
Ben de birazdan ineceğim abi.
Keyfine bak sen.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bakalım çekil kenara. Mektupta yazdığım gibi bütün bulaşıkları ben yıkayacağım.
Bu evde bulaşık makinesi var.
Hadi ya.
Hadi yırttın. Çay içer misin?
Olur. Dur hatta ben demleyeyim dur.
Şuradan.
Sağ ol. Ben yokken gerçekten ağladın mı?
İsyan ettim tabii haksızlığa. Ama biliyordum çıkacağını, emindim.
Peki benim yokluğumu hissettin mi?
Nasıl bir soru tabii. Yani.
Bir aslında sana bir şey soracağım. Soracağım da arsız dersin diye çekiniyorum. Ama soracağım. Beni özledin mi?
Özledi özledi. Özlemez mi? Ben de ilaç içmeye geldim de. Oy. Ay bu gaz beni öldürecek. Öf, vallahi davul gibi oldu karnım baksana.
Hareketsizlikten. Tabii senin de elinde olan bir şey değil. Yatman lazım.
Ha, kimin yüzünden acaba?
İstersen o konuyu hiç açmayalım yenge.
Aman güzel şeylerden bahsedelim. Mesela sizin düğünden. Bak o gelinlik duruyor. Vallahi sararacak dolapta ha. Hadi hadi.
Düğüne daha çok var. Bahara. Yani belki.
Ama ben ağırlaşmadan yapın. Çay içecek misin? Yok yok. Uykum kaçar şimdi. Ben bir balkona çıkayım hava alayım bari. Siz de tatlı tatlı konuşun bakalım.
Hey Allah'ım ya. Sen bırak ben demlerim.
Çay olsun bahçede içeriz istersen.
Olur. Bana yolladığın çiçeğin ismini biliyor musun?
Bilmem. Neymiş?
Unutma beni çiçeği.
Aa, öyle miymiş?
Unutmadım. Aslında seninle ilgili bir saniyeyi bile unutmadım. Gözlerimi kapadığımda aslında ben hapishanede değildim. Senin bahçendeydim. Gözlerinde, saçlarında, ellerinde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.